Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Yalı çapkın dizimizin yeni bölümünde ve finale doğru giden bölümlerden erir olacak ve hatta final bölümünde erir olacaktır. Halis şirketteki tüm mal varlığını kimin üstüne bırakacaktır? Yılının hanımı kim olacaktır? Çazma ve sunanın girişatı nasıl olacaktır? Videomuza geçmeden önce yarı çapkıda dizimizin Seyran ve Ferit'i artık birlikte olsun mutlu olsun diyenler kanalımıza abone olsun kaç kişi olduğumuzu görelim arkadaşlar. Finale doğru giden yolda birçok beklenmedik gelişmeler göreceğimizi düşünüyorum. İkinci sezonda Halise olmaya bilir, yani vefat edebilir ve biz dizimizin sonuna doğru halis ağanın şirketi ve tüm mal varlığını seyrana bırakacağını düşünüyoruz. Ve tabi ki de yılanın hanımı da seyran olacaktır. Zaten finala doğru giden yolda iyi fakat büyük ihtimal e Yılıdan atılacaktır çünkü Orhan'la ilişkisi ortaya çıkacaktır ve daha detaylı analizleri kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı unutmayın hoşçakalın.